Merhaba arkadaşlar. Bugün ters matris yardımıyla denklem sistemlerinin çözümünden bahsedeceğiz. Bakınız, bir lineer denklem sistemimiz A X eşittir B şeklinde matris formunda yazılmış olsun. Burada A'mız katsayılar matrisi, X'imiz bilinmeyenler, yani x bir, x iki, x üç gibi ya da x, y, z gibi bilinmeyenlerin bulunduğu vektör. B'miz de sağ taraftaki üç, beş, yedi gibi lineer denklem sistemlerinin sağ tarafındaki elemanlar. Peki, nasıl ters matrisi kullanıyoruz bu lineer denklem sistemini çözmek için? Unutmayın, lineer denklem sistemini çözmek neyi bulmaktır? X'i bulmaktır. Amacımız x'i bulmaksa bu denklem sisteminde x'i yalnız bırakmak isteyebiliriz. Peki bunu nasıl yalnız bırakacağız? Eşitliğin her iki tarafını, bu matris denklemin her iki tarafını soldan a'nın tersiyle çarpıyoruz. A'nın tersiyle A x'i ve a'nın tersiyle b'yi çarpıyoruz. Buradan a'nın tersiyle a'nın çarpımı birim matris olduğu için ve birim matrisin x ile çarpımı da birim matris geleceği için x eşittir a ters b aradığımız denklem sistemidir. Bakın burada x'i arıyoruz. Eğer a'nın tersini biliyorsak b ile soldan çarpıp aradığımız bilinmeyen vektörüne ulaşmış oluyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Örneğimiz şöyle. iki x bir artı x iki eşittir bir ve beş x bir artı üç x iki eşittir dört lineer denklem sistemini katsayılar matrisinin tersini kullanarak bulmaya, çözmeye çalışacağız. Önce bunu matris formuna, matris denklemine çevirmeliyiz. Katsayılar matrisimiz, bakınız iki, bir, şuradaki iki, bir, beş ve üç. Bu katsayılar matrisimiz, yani A dediğimiz matrisimiz. Çarpı X. X nedir? Bilinmeyenler, yani x bir ve x iki. Eşittir B. B'miz nedir? Sağ taraftaki sayılar bir ve dört. Demek ki arkadaşlar burada A X eşittir B yazdığımız zaman lineer denklem sistemimizi bu şekilde matris formuna çevirdiğimiz zaman katsayılar matrisimiz iki, bir, beş, üç A. O zaman bize ne lazım şimdi? A'nın tersi lazım. A'nın tersini birlikte bulalım. ikiye iki matrislerin tersinin bulunduğunu anlattığımız bir videomuz var. Eğer burada bir sıkıntı yaşarsanız o videoya başvurabilirsiniz. Fakat özetle A'nın tersi bir bölü üç çarpı iki eksi beş çarpı bir, yani determinantı çarpı iki ile üç yer değişiyor. üç, iki, bir ve beş bu çaprazlarda negatif hale geliyor. Ve buradan A'nın tersini, burası bir olduğu için A'nın tersini ne buluyoruz? üç, eksi bir, eksi beş ve iki buluyoruz arkadaşlar. Şimdi çözümümüze devam edeceğiz. Neydi arkadaşlar hatırlayalım. X eşittir A ters B idi.
X yine x, a'nın tersi nedir? Bulduk. üç, eksi bir, eksi beş, iki. Peki b'miz nedir? B'miz bire dört. Sağ taraftaki sayılar. Peki. Şimdi matris çarpmasını hatırlayalım. Matris çarpması nasıldır? Birinci satırı birinci sütuna çarpıyoruz. üç çarpı bir artı eksi bir çarpı dört. Ve birinci satırı birinci sütuna yazıyoruz. İkinci satırı geçtiğimiz zaman eksi beş çarpı bir, eksi beşi bir ile çarpıyoruz, artı iki çarpı dört. Ve bu da ne yapacaktır arkadaşlar? üç eksi dört eksi bire, eksi beş artı sekiz, üç. Evet, biz ne bulmuş olduk? x bir ve x ikiyi bulmuş olduk. Gerçekten de x bir eşittir eksi bir bulduk. Çünkü bulduğumuz x vektörü buydu. x ikiyi de üç bulduk. Sağlamasını yapalım. Bu denklemleri gerçekten sağlıyor mu diye. Hemen buradan denklem sistemimizi kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Takip edelim şimdi. Eğer x'imiz eksi bir ise ve x birimiz eksi bir ise x ikimiz üç ise bakalım gerçekten denklemleri sağlıyor mu? iki tane eksi bir eksi iki, üç daha bir. Burası tamam. Eksi beş, dokuz daha dört. Burası da tamam. Evet arkadaşlar, bir lineer denklem sisteminin katsayılar matrisinin tersini kullanarak çözümünü bu şekilde tamamlamış oluyoruz.